Patron nasıl? Bugün keyifli mi?
Niye sordun?
Zam isteyecektim de.
Ah, aman tam zamanı oğlum. Lokum gibi yumuşak bugün. Neşeli mi neşeli. Az önce şarkı söylüyordu.
Aman ne iyi. Neşesi kaçmadan gideyim bari.
<laughs> Git, git. Çabuk git.
Ulan ben adamın ağzına sıçarım. Senedi nasıl ödemezsin? Kaç defa erteledim ulan? Gel. Anlamadım. Ulan ne kas kafalı herifsin sen? Sana gel demedim ben. İstiyorsan gel. Paramı da getir. Yoksa ananı bellerim ha. İcraya veririm ulan. Benim paramı yiyecek adamı parçalarım. Sana bir saat mühlet. Ne bok yersen ye. Osman nereye ulan?
Şey, kahve içer misiniz diye soracaktım.
Ulan benim kahve içmediğimi hala öğrenemedin mi? Niye geldin söyle bakayım.
Hiç. Seni özledim galiba.
Hmm, şimdi başlayacağım ha.